When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Almir ve bugün sizlerle Minecraft'ta Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Ve birkaç server açılmış. Gördüğüm gibi. Ah. Belim ağrıdı ya. Şu birkaç map'i sileyim. Survival'a başlıyoruz arkadaşlar. Şunu da sileyim J Kurs'un. Şimdi. Allah. Hemen yazalım. Oynayamıyorum ya kulaklıkla. Bir dakika. Ha, şöyle. Ve arkadaşlar bilin ki <laughs> o şey olursa nasıl desem şimdi? Ha, video o şey bir kısımdan sonra videoyu bitirmeden video bittiyse yani görüşürüz demeden video bittiyse videoyu kesmişim demektir. Bunu bütün videolarda bilin yani, bunu bütün videolardan bilin. Şimdi ne yapacaktım? Heh, direkt kafasına göre yapsın bence. Hemen şöyle yapalım. Ve kafasına göre yaptı. Abi hiç ağaç yok. Heh, tamam şurada. Çok güzel bir yerde doğduk bence ve koşamıyorum yine. Çünkü şu kulaklık yüzünden. Abi şu telefonun yerini değiştirsem mi şöyle? Heh, böyle daha rahat ya. Evet evet, böyle iyi. Şöyle oynayacağım. Evet iyi. Şimdi kazmaya başlayalım. <clears throat> Zamanım yettikçe video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve yakında bir hangi programları kullandığımla ilgili bir video daha atacağım. Ama yakında atacağım. Hatta bu videodan sonra da atabilirim. Belki atabilirim. Atamazsam survival çekerim. Abi. Ve size birkaç video yani editleyecekseniz, yani video çekiyorsanız ve video editleyeceksiniz abi. Birkaç tane dosya göstereceğim. Ve kulaklıkla sesim güzel geliyorsa kulaklıkla çekeceğim. Bundan sonra yani. Mikrofon alana kadar kulaklıkla çekeceğim yani. Abi heh. <clears throat> Şimdi. Aa, survival ayarlamıştım değil mi ben?
Şimdi şöyle yapayım da. Ve daha çok mimari, yani mimarilikten oynayacağım bu oyunu, mimarlikte oynayacağım. Daha çok böyle bir bina tarzı şeyler yapacağız, yani bina tarzı. O yüzden yani çok da yaratıkları açmayacağım. Şimdi kazmaya devam edelim. Ben niye hala o şey yapmadıysam, aha orada bir tane koyun var. Hemen keseyim onu. Bu çok uzağa gitti o ya. Ay benim kestiklerim niye uzağa gidiyor? Ha, buraya gelmiş. Hemen. Bir tane böyle bırakacağım. Şöyle. Abi. Heh. Şimdi bir tane kılıç, bir tane de balta yapacağım. Yaptım mı lan balta? Abi yanlışlıkla stick yaptım. Hı. Tamamdır. Kazalım. Ve Minecraft'taki Survival zaten bayağı biliyorsunuz da rehber olarak da belki çekebilirim Minecraft Survival rehberi. Ama belki diyorum yani. Büyük ihtimalle çekmem de. Olsun ya, belki rehber olarak çekebilirim. Ben zaten burada daha çok size inşaat olan şeyleri yapacağım. Yani hangi nasıl bina yapılır falan onları göstereceğim. Nasıl güzel binalar falan yapılır. Yani ben de o kadar iyi binalar yapamıyorum da. Böyle kafama göre bir şeyler yaparım yani. Zamanı yeterse. Ve yani arkadaşlar yorumlara o şey yazarsınız. Evimi Creative'den mi yapayım, Survival'dan mı yapayım? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ona göre bir yaparım. Yorum gelmezse Creative'den yaparım yani. Öyle işte. Şurayı da kazalım. Abi daha buraya ekleyeceğim müziği buluyorum ben. Sesini de kısayım biraz. Çünkü çok ses geliyordur size. Şöyle. Abi yine aynı o kadar uğraştım sesi kısmak için, yine aynı sesi yaptım. Şöyle bari buradan kıs. Neyse. Hemen keselim.
Abi bir tane daha ya. Şurada bir tane olması lazım. Tavuk var. Ha bir de artık bir de rehber videoları da çekeceğim. Ne rehber yani, böyle Minecraft'ta işinizi kolaylaştıracak şeyleri göstereceğim. Bazı yapıları. Bak mesela bak, şuraya evim yapabilirim bak burası. Bence tam evlik bir yer. Şu ağacı kırarım buradan. Şuraları temizlerim. O kadar düzlük alan içinden buraları buldum. Yani helal olsun bana. Düzlük alan vardı. Neyse de onları belirleyeceğim ya. Zaten bu bölümde ev yapmayacağım. Ya da yapayım mı ya? Evet bence ev yapayım. Biraz daha ağaç kazacağım. Böyle odunlu bir ev yapacağım. Survival'da yapayım ya bence. Evet ya. <clears throat> Hop. Of. Abi şu kulaklık da bir değişik ya. Ya şurada bir tane tuş var kulaklığın. Videoları durdurabiliyor. Normalde sesi kısması lazım ama videoları durdurup açabiliyor ama sesi kısamıyor. Böyle bir aptallığı var kulaklığın. Neyse ya. Şimdi evi şuraya yapacağım. Hatta şuraya yapayım ya, burası daha düz. Şöyle hem de o şey kumluk alana yakın olsun. Orada kömür gördüm, onları alacağım, merak etmeyin. Kömürlü, evet kömür gördüm. Kömür gördüm, onları alacağım. Şimdi hemen bunu koyayım. İnşallah gelmezler yani. Videoyu durdurmaya böyle hazırlandım böyle. Şöyle hazırlanayım da ben. Şimdi merdiven yapacağım. İlk önce bir yukarı çıkış olsun. Evet böyle. Şöyle bir çıkışı olsun. Zaten blok falan yetmezse ben o şey yaparım. Creative'e geçerim.
Tamam gitti ya. Oh. Niye böyle bir şey oldu? Şunu şöyle koyayım. Heh. Tamamdır. Şimdi şuraları doldurayım. Abi ben buraya koymuştum, kırdım biliyor musunuz? Şimdi şöyle bakayım kaç oldu. Saymadım. 1 2 3. Tamam şöyle. 3 2 3 4 5. 5'e 5 mi yapsam ya? Bence 5'e 5 yeter ya, değil mi? Ama bir dakika dur, 5'e 5 yapacağım da şöyle yapacağım. Bence tam doğru yaptım, doğru. 3 4 5 5. Bir kırıl. Abi 31 blok blok. Tövbe tövbe. Bunu böyle koy. Abi niye yan oluyorsun? Ben seni hoş yan olma diye üstten koydum. Neyse şöyle yapacağız. O zaman. Böyle ha. Heh. Aynı şeyi burada da yapalım. Şimdi 3 4 5. Şuralara böyle yapacağım. Böyle daha hızlı oluyor bence. Ben belki video dışında camları da ayarlarım. Abi son şuraya da koydum ya. Hoppa. Tamam ya. Abi neyse ya, şöyle güzel güzel oldu buradan ya bölge. Güzel oldu. Sonra bir de çit yapacağım. Şuralara koyacağım. Şöyle. Şöyle oralara koymayacağım da şöyle. Bakın buraya koyacağım, buraya koyacağım, bir de buraya koyacağım. Şimdilik şöyle yeterlidir. Ha tamam. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Ben de yanlış yaptım sandım. Böyle. Son iki tane bırakana kadar. Heh, böyle. İyi ya, evet. Abi 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah yanlış blok koydum.
8, 9, 10. Heh. Tamamdır. Buraya hoşça koyacağım şimdi. Kır bunu. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Tamam ya, şöyle olacak. Abi ne oldu lan? Bir şey oldu telefona. Şöyle. Bence bu videonun da burada sonuna gelelim. Şöyle. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Beni desteklemek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.